Hepinize merhaba. Bugün sekiz Ağustos, mevsim koşulları gereği yaşlı ve kalp rahatsızlığı olanlar dikkat etsin, bol bol sıvı tüketmekte yarar var ve ormanlardan uzak duralım. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız. Bu derlemeyle Türkiye gündemindeki iç politika, dış politika ve ekonomi başlıklarını e, farklı bakış açılarıyla birlikte size sunmayı hedefliyoruz.
Evet, oldukça yoğun bir gündem var önümüzde. Anketlerden başlayarak siyasetin nabzını tutalım isterseniz. Sonra hukuki süreçleri, terörsüz Türkiye tartışmalarına ve tabii dış politikadaki o kritik gelişmelere uzanalım. Amacımız hani bu karmaşık tabloyu sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Tamamdır, anketlerle başlayalım o zaman. Ee, ne gibi sinyaller var? İki önemli anket var sanırım bu hafta dikkat çeken. Birincisi H P T. Olası bir ikinci tur senaryosunda İmamoğlu yüzde elli altı virgül üç görünüyor. Erdoğan yüzde kırk üç virgül yedi. Arada ciddi bir fark var, yani on iki virgül altı puan. Hata payıyla kapanacak gibi değil.
Evet, bu dikkat çekici bir fark. Bir de O R C'nin anketi var. O da partilerin potansiyelini ölçmüş. Orada da C H P yüzde kırk üç virgül sekiz ile e, az bir farkla da olsa A K P'nin yüzde kırk iki önünde. Tabii bir yandan da erken seçim tartışmaları var. Ama Bakan Uraloğlu iki bin yirmi yedi sonunu işaret etti. O da ayrı bir not.
Evet, siyaset böyle hareketliyken hukuk alanı sanki daha da çalkantılı, değil mi? Özellikle muhalefet belediyeleriyle ilgili haberler var. Beşiktaş Belediyesi soruşturması mesela, orada Başkan Akpolat'la bağlantılı olduğu söylenen bazı şoförler mal varlığı aklama suçlamasıyla tutuklandı. Burada bir siyasi baskı iddiası da konuşuluyor tabii.
Evet, o iddialar var. Bir de Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın durumu var. Onun sağlık sorunları, yani kanser geçmişi, ciddi kilo kaybı yaşaması gibi nedenlerle acil tahliye talepleri gündemde. Orada da hukuki süreçte işte raporların dikkate alınmaması gibi bazı sorunlara işaret ediliyor.
Sadece belediyeler de değil, tanınmış bir avukat Rezan Epözdemir, çeşitli iddialarla gözaltına alındı. Rüşvet, casusluk, FETÖ yardımı gibi suçlamalar var. Bir de İzmir'de önemli bir davada tahliye kararı veren hakimlerin görev yerleri H S K tarafından değiştirildi. Bu da çok konuşuldu.
Evet, Yargıçlar Sendikası da buna çok sert tepki gösterdi. Yargı bağımsızlığına müdahale ediyorlar açıkçası. Ve tabii Özgür Özel'in başlattığı o İ B B borsası tartışması, şimdi yeni iddialar var ki gerçekten çok ciddi.
Neymiş o iddialar?
Bir avukatın dört buçuk milyon dolar rüşvet istediği iddia edilen bir ses kaydından bahsediliyor. Bir de bir savcının İmamoğlu aleyhine ifade vermesi için birilerine baskı yaptığına dair WhatsApp yazışmaları olduğu öne sürülüyor.
C H P de bu delilleri H S K'ya, Barolar Birliği'ne götüreceğiz diyor. Yani iş bayağı büyüyecek gibi.
Köşe yazarları da bu duruma değiniyor sanırım. Kemal Can mesela, bu tür olayların aslında daha yapısal sorunları gösterdiğini yazmış.
Aynen. Taha Akyol da yargıdaki siyasallaşmaya ve özellikle tutuklama tedbirinin artık nasıl keyfi kullanıldığına dikkat çekiyor. Yani hukuki alanda ciddi bir tartışma zemini oluşmuş durumda.
İç siyasetteki bir diğer sıcak başlık da terörsüz Türkiye süreci. M H P'nin Erzurum'daki buluşması önemliydi bu bağlamda.
Evet, Asırlık Birlik Sonsuz Kardeşlik mitingi. Orada Semih Yalçın konuştu. Sürecin artık bir devlet politikası olduğunu, mecliste bir komisyon kurulacağını söyledi. Anayasanın ilk dört maddesine bağlılık vurgusu yaptı ve hani suça karışmamış olanların topluma entegrasyonundan bahsetti. Bölgesel ve küresel önemine de değindi. İsrail karşıtlığı üzerinden.
Devlet Bahçeli de açıklamalar yaptı. Sürecin önemini vurguladı, Öcalan'ın o fesih çağrısıyla bir uyumdan bahsetti. Silahların gömülmesi değil, yakılması gerektiğini söyledi.
Evet, Kürt vatandaşların desteğinin kritik olduğunu belirtti ve hatta yıl sonuna kadar tamamlanmasını beklediğini söyledi. Bu da iddialı bir takvim tabii.
Köşe yazarları nasıl bakıyor bu sürece? Orada da farklı sesler var herhalde.
Olmaz mı? Mesela Murat Aksoy, sürecin fazla tepeden inme olduğunu, toplumun yeterince sahiplenmediğini söylüyor. Rıza Türmen, demokrasiyle bağını kuruyor. Mümtazer Türköne, devletin hesabı başka, hükümetin hesabı başka olabilir mi? Dış faktörlerin rolü nedir diye soruyor. Eşit vatandaşlık, ana dil hakkı gibi temel konuları gündeme getiriyor.
Gökhan Bacık da sanırım anayasal vatandaşlık ve Türkiye'li kimliği üzerine bir tartışma açıyor. M H P'nin süreci bu kadar sahiplenmesini yorumlayanlar da var tabii, Mehmet Uçum gibi.
Evet, bir de Sedat Bozkurt, neden şimdi, geçmişte neden başarısız oldu gibi sorular soruyor. Yani süreç üzerine çok farklı analizler, eleştiriler, beklentiler var.
Bu yoğun iç gündemde bir de Beştepe önünde Filistin mektubu vermek isteyen beş kişinin gözaltına alınması haberi vardı.
Evet, o da bir not. Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile Dolmabahçe'de bir buçuk saatlik bir görüşme yapması var. Bu da biraz sürpriz oldu açıkçası. Şimşek Nebati söylentileri arasında ilginç bir gelişme.
Ekonomik belirsizlikler de sürüyor tabii. Turgay Bozoğlu da yazılarında bu krizlerin toplumsal etkilerine değiniyor sık sık.
Kesinlikle. Şimdi biraz dış politikaya bakalım isterseniz. Orada da gerçekten sarsıcı bir gelişme yaşandı. Azerbaycan ve Ermenistan arasında Washington'da bir anlaşma imzalandı.
Evet, Trump'ın şahitliğinde bu çok konuşuldu. İçeriği neydi tam olarak?
Temel maddeler, sınırların dokunulmazlığı ve karşılıklı toprak talebinde bulunulmaması ama asıl olay Zengezur Koridoru denilen Nahçıvan bağlantısının Trump Uluslararası Barış ve Refah Rotası yani TRIPP adıyla doksan dokuz yıllığına bir Amerikan şirketine işletme hakkının verilmesi.
doksan dokuz yıl mı? Oldukça uzun bir süre. Paşinyan gerçi toprak kiralanmadı demiş ama durum bu anlaşılan.
Aynen öyle dedi ama anlaşma metnindeki ifade bu yönde yorumlanıyor. Türkiye, Hakan Fidan aracılığıyla anlaşmayı olumlu karşıladığını belirtti. Avrupa-Asya bağlantısı için önemli dedi. Ama İran çok tepkili. Özellikle A B D'nin bu rolünden rahatsızlar ve Dışişleri de velayeti de izin vermeyeceğiz gibi sert açıklamalar yaptı.
Garo Paylan da hemen Türkiye-Ermenistan sınırının açılması çağrısı yapmıştı. Ama Murat Yetkin gibi yazarlar bunun o kadar kolay olmadığını, Ermenistan'ın önce anayasa değişikliği gibi adımlar atması gerektiğini söylüyor.
Doğru. Mehmet Akif Koç, Fehmi Koru gibi isimler de bu anlaşmanın Kafkasya'daki jeopolitik dengeleri tamamen değiştirdiğini yazıyor. Yani A B D'nin etkisi artarken Rusya ve İran'ın ciddi bir kayıp yaşadığı yorumları yapılıyor. Bu TRIPP sadece bir yol değil, bölgesel bir güç kayması sanki.
Suriye tarafında da bir hareketlilik var. Şam yönetimi S D G ile Paris'te yapacağı görüşmelerden çekilmiş.
Evet, gerekçe olarak S D G'nin Haseke'de düzenlediği konferansı göstermişler. Ama Al-Monitor gibi bazı kaynaklar işin içinde Türk baskısı olabileceğini iddia ediyor. O Haseke konferansında da işte demokratik, ademi merkeziyetçi Suriye ve S D G'nin yeni ordunun çekirdeği olması gibi hedefler konuşulmuştu.
Türkiye gazetesinde de bir iddia vardı. S D G eğer özerklikte ısrar ederse Eylül'e kadar süre verildiği, sonra Türkiye destekli bir operasyon olabileceği yönünde.
Evet, o iddia da gündeme geldi. Bu arada Dışişleri Bakanı Fidan Mısır'daydı. Sisi ve Mısırlı mevkidaşıyla görüştü.
Gündem neydi orada?
İkili ilişkiler, tabii ticaret hacmini on beş milyar dolara çıkarma hedefi var ama asıl önemli başlık Gazze'ydi. Fidan, İsrail'in işgal planını reddettiklerini net bir şekilde söyledi ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nı acil toplantıya çağırdı. İnsani yardım konusuna da vurgu yaptı.
Filistin meselesi demişken köşe yazılarında da bu konu işleniyor. Batı'daki yeni Müslüman sol ittifaklarından bahsedenler var, Erdemol, Erdölen. Ali Bulaç da İran'ın Filistin'e bakışını Şii Selefilik üzerinden analiz etmiş.
Evet, gündem çok çeşitliydi. Başak Yağmur'un tarikatların devletle ilişkisinin A K P döneminde nasıl değiştiğine dair yazısı, Yusuf Tosun'un iklim krizi ve insan sorumluluğuna dikkat çeken yazıları da vardı. Hepsini takip etmek gerekiyor tabii.
Gerçekten de Tüm bu başlıklar, içerideki o hukuki gerilimler, terörsüz Türkiye süreci, dışarıda bu T R I P anlaşması, Suriye'deki durum hepsi birbiriyle bir şekilde bağlantılı gibi duruyor, değil mi?
Kesinlikle. Hepsi büyük bir denklemin parçaları gibi. Bu da bizi şu düşünceye getiriyor aslında. Türkiye, bir yandan içeride bu kadar çok cephede, yani kutuplaşma, hukuki mücadeleler, kimlik tartışmalarıyla uğraşırken, diğer yandan da dışarıda, Kafkasya'da, Suriye'de, A B D gibi dış aktörlerin de şekillendirdiği büyük jeopolitik değişimlerle yüzleşiyor. İşte bu denklemde Türkiye'nin hem terörsüz Türkiye gibi iç meselelerinde hem de dış politikasında kendi yolunu çizme konusundaki gerçek hareket alanı ne kadar? Yani iç siyasi çekişmeler bu büyük bölgesel güç oyunlarıyla ne ölçüde iç içe geçmiş durumda ya da bu oyunlar tarafından ne kadar etkileniyor? Bence bu üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soru.
Umarız bu kısa analiz size yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış Patreon ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmeniz. Ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir.